Gucci Moda Evi ya da Gucci. Guccio Gucci yirmi altı Mart bin sekiz yüz seksen birde Floransa Toskana'da deri esnafı olan Gabriele Gucci'nin oğlu olarak dünyaya gelir. Guccio Gucci babasının esnaf dükkanının iflas etmesinden sonra Londra'ya gider ve üst kesimden insanların uğrak yeri olan Savoy Otel'de çalışmaya başlar. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından dolayı ülkesine dönerek orduya alınır ve savaştan hemen sonra bir deri işleme fabrikasında işe başlar. Firmanın sahibi Franzi ona deri seçimi, deri tabaklama ve farklı deri türleri nasıl çalışacağına kadar her şeyi öğretmiştir. Londra'da kazandığı tecrübeyi ve İngiliz asaletinin estetik duygusunu kendi ustalığı ve deri işlemedeki yeteneğiyle birleştiren Guccio Gucci bin dokuz yüz yirmi birde ilk çanta sattığı dükkanını açar. Daha sonra atölyesinde çalıştırmak üzere en iyi zanaatkarları işe alarak kaliteyi artırır ve bu sayede üne kavuşur. Zaman ilerledikçe atlarla sağlanan yolculuk atsız bir şekilde sağlanmaya başlayınca Gucci lüks valizlere yönelmeye başladı. Birkaç yıl içinde ayakkabı, çanta, valiz, eldiven ve kemer üreten Gucci kısa zamanda uluslararası müşterilerin dikkatini çeker ve üne kavuşur. Hatta yaptığı tasarımlar o kadar ilgi çekici, o kadar kalitelidir ki kraliyet ailesinin bile favorisi olmuş. İtalya'nın zorlu yıllarında ham madde eksikliğiyle karşı karşıya kalan Guccio Gucci bambu saplı çantayı yarattı ve bambu saplı çanta bugün Gucci'nin ikonu haline gelmiştir. Bu çanta halen kraliyet ailesinin ve ünlülerin favorisi olarak kullanılmaktadır. Guccio Gucci bin dokuz yüz elli birde Milano'da bir mağaza daha açıyor ve bin dokuz yüz elli üçte hayatını kaybediyor. bin dokuz yüz elli üçte ölümünden hemen sonra oğlu Aldo Gucci New York Manhattan'da bir mağaza açıyor. Gucci'nin ölümünden sonra oğulları Aldo, Vasco ve Rudolfo şirket yönetimi devralırlar ve Paris, Beverly Hills, Londra, Palm Beach ve Tokyo'da mağazalar açarak küresel pazarda çok önemli yer edinirler. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Hollywood yıldızları, yazarlar ve hatta İngiltere Prensesi Margaret bile Gucci çanta kullanır olmuştu. Artık Gucci demek şıklık demekti. Hollywood yıldızı Grace Kelly için tasarlanan çiçekli ipek fular kısa zamanda tüm dünya tarafından tanınmış hale gelmişti. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çocukları tarafından tasarlanan ve markanın logosunu alan iç içe girmiş çift G harfi tasarlanmıştır. Bu oğullar arasından babalarına duyulan bir saygı duruşudur. Zamanla yeni pazarlara girmek isteyen Aldo Gucci, American Motors Corporation ile bir anlaşma imzalamış ve A M C'nin o zamanlar piyasaya sürdüğü Hornet Sportabout'un iç tasarımları Gucci tarafından yapılmıştır. Buna benzer bir anlaşma ise iki bin on bir yılında karşımıza çıkıyor. Fiat ile yapılan anlaşmada Fiat beş yüz by Gucci ve convertible modeli olan Fiat beş yüz C by Gucci'yi ortak olarak ürettiler. Gucci büyük bir imparatorluk haline geldikçe kardeşler arasında anlaşmazlıklar yaşanır ve şirketin başına Rodolfo'nun oğlu Maurizio Gucci geçer. Maurizio Gucci ise yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan beş yılında boşandığı karısı tarafından seri katil tutularak öldürülecektir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda şirket iflasın eşiğine gelmiştir. Çünkü Hollywood yıldızlarının Gucci çanta kullandığı zamanlar artık geride kalmıştır. Yönetim kurulu toplantısında Aldo ve Rodolfo'nun oğullarının bağırışmaları, kavgaları, birbirlerine Kül taplaları fırlatıyor, edilen küfürler koridorlarda yankılanıyordu. Doğal olarak tüm bunlar ertesi sabah gazetelere yansıyordu. Aile kavgası işe yarıyor. Gucci yeniden gazetelerdeydi. Böylece reklamın iyisi kötüsü olmaz sözü doğrulanmıştı. Gucci skandal yaratmakta da diğer markaları fersah fersah geride bırakıyordu. Öyle ki Tarantino'nun filmleri halt etmişti. Ancak garip bir şekilde bu skandallar Gucci'ye yarıyordu. Gucci ailesinin eşleri ve sevgilileriyle olan kavgaları, şirketin iki ortak arasındaki paylaşımsızlıkları, baş tasarımcı Tom Ford'un gürültülü bir şekilde işten ayrılması ve onun yerine gelecek olan modacılar hakkında çıkan spekülasyonlar. Tüm bu skandallar Gucci'nin ne prestijini sarsıyor ne de satışlarını düşürüyordu. iki bin on dokuz yılında Gucci'nin on beş nokta dokuz milyarlık geliri söz konusuydu ve en iyi yüz marka içinde kendini otuz üçüncü sırada yer buluyordu. Gucci, Louis Vuitton'dan sonra dünyada en çok satan ikinci moda markasıdır ve haliyle dünyanın en çok satan İtalyan markasıdır. Gucci bugün Fransız P P R adlı şirketler grubuna aittir. Dünya çapında dört yüz yirmi beş mağazası bulunmaktadır ve ürünlerini toptan olarak franchise ve elit hipermarketlere satmaktadır. Ayrıca P P R şirketler grubu Gucci'nin yanı sıra Balenciaga, Alexander McQueen ve Yves Saint Laurent gibi ünlü markaları da bünyesinde bulundurmaktadır. Peki arkadaşlar, Gucci'nin bu başarıya ulaşmasını sağlayan tek şey kalite miydi? Sizce Gucci herhangi bir markadan daha mı kaliteli? Herkes yüksek kaliteli bir markayı anlatırken daha düşük kalitede olan bir markayı referans olarak alır. Kalite ya da kalite algılamasının yeri tüketicinin zihnidir. Güçlü bir marka yaratmak istiyorsanız eğer, tüketicinin zihninde güçlü bir marka algısını yaratmak zorundasınız. Yüksek fiyat her zaman tüketicinin yararınadır. Zengin tüketiciye herkesin gözü önünde çok pahalı çantayı veya ayakkabıyı satın almanın doyumunu yaşatır. Gucci tişört giyen birisi daha şık görünmek için bunu yapmaz. O bir Gucci tişört alabilecek güce sahip olduğunu diğer insanlara göstermek için onu yapıyordur. Kaliteye sahip olmak bir marka için hoş bir şey ama marka sadece kalite üzerine yaratılmaz. Benzer ürünler ve benzer fiyatlar denizine girecek bir marka için yapılacak en iyi strateji en yüksek fiyatı belirlemektir. Son zamanlarda Gucci alışılmışın dışında bir pazarlama stratejisi uygulayarak ürün ve üretimlerinden çok model tercihleriyle konuşuluyor. Çünkü Gucci markası için verdiği pozlarda çok farklı bir yüz ve duruş sergileyen model Armine Harutyunyan'ın Gucci'nin iki bin yirmi yılındaki marka yüzü olması insanların büyük tepkisini çekmişti. Gucci böylesine alışılmadık bir model seçerek herkesi kendisinden bahsettiriyor. E zaten amacı Gucci'nin varlığını canlı tutmak ve herkese Gucci'den bahsettirmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.